Peki sen Londra'dasın, ben İstanbul'da, New York, Paris gibi dünyanın başkentleri diyebileceğimiz çok yoğun, çok karma, çok kozmopolit şehirler bunlar ve tüm bunlarla birlikte çok farklı sorunlar da ortaya çıkıyor. Peki senin kliniğine ister özel ister devlet tarafında olsun bu hızlı yeni dünyadan en çok hangi sorunlar geliyor?
Evet, ilginç. Devlet tarafında çok sayıda gencin gelip kendine dikkat ve hiperaktivite tanısı konmasını istediğini görüyorum. Sürekli ben kesinlikle D E H B'ım diyorlar. Bazen kliniklerin yüzde yirmi, otuz, kırkı otuz yaş altındaki gençlerden oluşuyor. Hatta ergenlik yaşında olanlardan bile. D E H B tanısı almanın ve ilaç kullanmanın, e, hayatlarını değiştireceğini, okulda neden iyi olmadıklarını açıklayacağını vesaire vesaire düşündüklerini görüyorum. Yani adeta bir D E H B salgını görüyorum. İlginçtir ki kişiselleştirilmiş tıp tarafında bunu daha az görüyorum. Bu kişiselleştirilmiş tıp alanında daha derin tanısal testlere ulaştığımda ise böbrek üstü bezlerinde düzensizlik yaşayan çok sayıda kişi görüyorum. Yani adrenaller zayıf çalışıyor. Bu da tiroidde düzensizliklere yol açıyor. Adrenal tiroid ekseni bozuluyor ve bu da, e, cinsiyet hormonlarında da bozukluklara yol açıyor. Böylece hormonlarında bir dengesizlik ortaya çıkıyor. Kişiselleştirilmiş tıp ve longevity pratiğinde lipoprotein A kaynaklı L D L yüksekliği olan pek çok hastayla karşılaşıyorum. Bu kişiler bazen statin kullanıyor ama bu yeterli olmuyor çünkü sorunun asıl kaynağı lipoprotein A ve bu hedef alınmıyor. Yüksek homosistein seviyeleri de sık gördüğümüz bir durum. Tahminlere göre toplumun yüzde yirmi beş ila kırkında yetersiz metilasyon nedeniyle homosistein yüksek. Bizim uyguladığımız temel testlerde herkese homosistein düzeyine de bakıyoruz ve yaklaşık yüzde kırkında yüksek sonuç çıkıyor. So, homosisteinin altta yatan metilasyon sorunlarını yansıttığını biliyoruz. Bu da vücutta zincirleme etkilere yol açıyor ama aynı zamanda, e, basit müdahalelerle düzelme fırsatı sunuyor. Dolayısıyla homosistein yüksekliği bizim temel testlerimizde de oldukça yaygın. Geçirgen bağırsak, e, sendromu da sık rastladığımız bir tablo. Biz buna da en baştan bakıyoruz. E, hastalarımızın yaklaşık yüzde otuz, e, kırkında kanda zonulin veya lipopolisakkarit gibi bulgular görüyoruz. Bunlar, e, ince bağırsak duvarındaki proteinlerin gram negatif bakterilerin salgıladığı endotoksinler yüzünden parçalanmasıyla ortaya çıkıyor. Yani ayrıca sessiz helikobakter de sık karşılaştığımız bir durum. Helikobakter pylori mide kanserine yol açabilen bir bakteri.
Genellikle reflüsü çok olan kişilerde test edilir ama reflü başlamadan önceki döneme sessiz helikobakter deniyor. Biz herkese bu testi yapıyoruz ve gördüğümüz şu. Test ettiğimiz hastaların yaklaşık yüzde on on beşi helikobakter pozitif çıkıyor ama hiçbir belirti göstermiyor. Bunu erken fark ettiğimizde tedavisi oldukça kolay. Kan testlerinde gördüğümüz başka sorunlar da metabolik bozukluklar. Ee, insülin direnci mesela e, çok sık. Kanda yüksek insülin ile dolaşan hastalar var. Bunlara biz skinny fat, yani dışarıdan bakıldığında e, zayıf, sağlıklı görünen ama aslında yüksek insülin direncine sahip olan kişiler diyoruz. Bu genellikle stres kaynaklı oluyor ve vücutta enflamatuar bir yanıtı tetikliyor. Test ettiğimiz hastaların yaklaşık yüzde yirmi otuzunda bunu gözlemliyoruz. Bizim her hastamız en baştan itibaren yılda en az iki kere yüz yirmi ayrı test üzerinden taranıyor. Bu derinlemesine test yaklaşımı bize tüm bu tabloyu anlamamızı sağlıyor.
Peki, saydığın bu sorunların altında yatan benzer kök nedenler var mı?
Evet, kesinlikle. Bu sorunların büyük kısmı yaşadığımız çevreden kaynaklanıyor. Kök nedenlere baktığımızda aslında gözler, kulaklar, ağzımız ve burnumuzdan aldıklarımız belirleyici oluyor. Bunların hepsi biyolojik bir iz bırakıyor. Şehir hayatında aşırı uyaranlara maruz kalıyoruz. Bu da böbrek üstü bezlerinde düzensizliğe yol açıyor. Belli ölçüde insülin direncini tetikliyor. Ağız yoluyla çok fazla kimyasal alıyoruz. Bu da bağırsak mikrobiyotasını bozuyor, geçirgen bağırsak sorununa yol açıyor ve e, vücutta enflamatuar yanıtı artırıyor. Yani bu tablo e, şehir yaşamında çok yaygın. Aynı zamanda şehirde yeterince yenilenemiyoruz. Bedenimize iyileşmesi, derin uyuması ve kendini toparlaması için gerekli ortamı sağlamıyoruz. Ee, soluduğumuz hava da önemli bir etken. Ee, özellikle her gün metroya indiğimizde ya da büyük şehirlerdeki yoğun hava kirliliğinde soluduğumuz toksinler karaciğer enzimlerini bozuyor. Ee, bunun sonucunda e, karaciğerde farklı türden toksisiteler görüyoruz. Vücudun detoks kapasitesi zayıflıyor ve bu yalnızca karaciğeri etkilemekle kalmıyor, başka sonuçlara da yol açıyor. Eğer vücut iyi detoks yapamıyorsa bunun sonuçları arasında su tutma, şişkinlik gibi masum görünen ama aslında yetersiz detoksla ilişkili semptomlar da var. Da bunlar e, bizim sıkça gözlemlediğimiz şeylerden sadece birkaçı.